Dünyanın dengesi mi değişiyor? İsrail'de kundaklanan camiler neyin habercisi? Dünyada İslam'a karşı bir hareket mi başladı? İsrail-Türkiye gerginliği neyin habercisi? Kutsal kitaplar son savaşları nasıl işaret ediyor? Kıyamet Savaşı işareti.
Açıkça dünyada musibet, yani bir savaşın insanların başına geleceği söylenmiş. Ayetin anlatımı bu.
Kutsal kitaplar Kıyamet Savaşı Armageddon'u nasıl işaret ediyor?
İsrail'e devleti verdik kelimeleri 1948 yılının tarihini verdiği için ve 1948 yılında İkinci Dünya Savaşı da sonuçlanmış olduğu için burada anlatılanların 1948 yılından sonra gerçekleşeceğini düşünebiliriz ve ayrıca iki tane daha savaşın çıkacağını düşünebiliriz.
Ahir zamanın bu savaşa dair işaretleri var mı?
Mesela diyor ki korku.
Kıyamet Savaşı armageddon ne zaman?
Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler bunlarla ilgili ipuçları veriyor aslında bize.
Ünlü vaizin müthiş Türkiye kehaneti. Amerikalı ünlü evangelist vaiz Pat Robertson'dan şaşırtıcı Türkiye iddiası. Kıyamet Savaşı'nda hangi ülkeler yer alacak? Türkiye'yi büyük bir tehlike mi bekliyor? Nakşibendi Şeyhi'nden şok uyarı.
Ne lüzumsa efendim yığmak lazımdır.
Şeyh Nazım Kıbrisi savaş çıkacak dedi.
Çok insan telef olacak.
Üniversiteli öğrencilere hangi tavsiyelerde bulundu?
Telef oldular.
Nakşibendi Şeyh'ine göre çıkacak savaşa hangi ülkeler katılacak?
Şam'a girecek şey Amerika.
Bir değil, Tam iki kez üstüne yıldırım düştü. Dünyanın en şanssız adamı bu olaydan sonra neler yaşadı? Üstüne iki kez yıldırım düşen Çinli nasıl bir yaşam mücadelesi verdi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Besmele çekerek elini kızgın yağa soktu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bu bir mucize mi?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kızgın yağa elini sokan Afgan Müslümanın eli neden yanmadı?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bu olayın açıklanabilir yönü var mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kurbanlıklar besmele ile nasıl sakinleşiyor? Peki bu işin sırrı ne?
Bismillah.
Besmele ve tekbir kurbanlığı nasıl sakinleştiriyor?
Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar.
Kehanetler gerçekleşiyor mu?
İnternet üzerinde madem şu anda bir denetleme var,
Gelecekten haber almak mümkün mü?
sanki İslam dininin
Vanga, Nostradamus ve Mayaların kehanetleri gerçekleşecek mi?
ve tamamen uydurma bilgilerle
Nostradamus'un Türkiye ile ilgili kehaneti neydi? İslam dini kahinlere ve kehanete nasıl bakıyor?
bizim dinimize karşı
Az sonra Ömer Çelakıl'la Hayatın Şifreleri özelde.
Geçtiğimiz hafta kehanetler konusunu işlemiştik ve oldukça ilgi gördü. Kehanetlerle ilgili bir takım gelişmeler var. Türkiye burada nerede yer alacak? Bununla ilgili bir VTR'miz var. Sonrasında stüdyoda tartışmamız devam edecek.
Kehanetler gerçekleşiyor mu?
İnternet üzerinde madem şu anda bir denetleme var,
Gelecekten haber almak mümkün mü?
Sanki İslam dininin
Vanga, Nostradamus ve Mayaların kehanetleri gerçekleşecek mi?
ve tamamen uydurma bilgilerle
Nostradamus'un Türkiye ile ilgili kehaneti neydi? İslam dini kahinlere ve kehanete nasıl bakıyor?
bizim dinimize karşı.
Kahinler ve kehanetleri dünya tarihinde hep ilgi çeken bir konu oldu. Nostradamus 2. Henry'nin at üzerinde dövüşürken bir kaza sonucu öleceğini söylemişti. 2. Henry bu uyarıya aldırış etmemişti. Katıldığı bir dövüş turnuvasında öldü. Nostradamus 2 Eylül 1666'da çıkan Londra yangınını da bildi. Kahine kimse kulak vermemişti. Ancak bu yangın tam 5 gün söndürülemedi. Ayrıca Fransız Devrimi, İkinci Dünya Savaşı, Hitler ve Kennedy suikasti gibi birçok kehaneti gerçekleşti. Peki gerçekten de gelecekten haber almak mümkün mü? Çok değil. 13 yıl önce hayatını kaybeden Bulgar kahin Vanga'nın kehanetleri hala hafızalarda. 11 Eylül saldırıları Vanga'nın ölmeden önce kehanetleri arasındaydı. Vanga'ya göre 2043 yılında Müslüman bir ülke dünyanın tek hakimi olacak. 2014 yılında her iki kişiden biri deri kanseri olacak. 2088 yılında yeni bir hastalık türü ortaya çıkacak. İnsanlar sadece birkaç saniyede yaşlanacak. Maya kehaneti gerçekleşecek mi? 22 Aralık 2012 tarihi Mayalar için çok önemli. Mayalara göre yaşanacak büyük bir tufanla insanlık yeni bir başlangıç yaşayacak. Mayaların kehanetine göre 2012 yılında dünya yok olabilir mi? İsrail-Türkiye gerginliği neyin habercisi? Nostradamus ne demişti? Nostradamus'un Türkiye ile ilgili kehaneti neydi? Nostradamus kıyamet tarihi verdi mi? Ünlü kahinlerin kehanetleri gerçekleşiyor mu? Gelecekten haber almak mümkün mü? İslam dini kahinlere ve kehanete nasıl bakıyor?
Evet, kehanetler konusuna geçen haftada ilgi görmüştü. Hemen ben araştırmacı yazar Fatih Yılmaz'a dönmek istiyorum. Sizin de bununla ilgili bir takım söylemleriniz var. Onları dinleyebilir miyiz?
Şimdi bu şu biliyorsunuz son günlerde Akdeniz'de bir gerginlik var. Türkiye, Yunanistan, Kıbrıs ve İsrail'in de içinde bulunduğu bir gerginlik. Yunanlar ve Kıbrıs Rum kesimi bir kehanetin üzerinde şu anda çok konuşuyorlar. Bu da bir Yunanistan'da Joseph adlı bir papazın kehaneti. Bu kehanete göre bu papazın söylediği şey şu: savaş, yani 3. Dünya Savaşı Türkiye ile Yunanistan arasında çıkacak bir savaştan sonra ortaya çıkacak diyor ve sıralıyor. Rusya Türkiye'ye saldıracak. Dolayısıyla Rusya'ya karşı Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği Türkiye'nin yanında yer alacak. Ama İstanbul sonuçta Yunanistan'ın olacak. Ermenistan topraklarını alacak. Kürtler bir devlet kuracak diye bir kehanetten bahsediyor. Ve İsrail sitelerinde de bu kehanet üzerine korkunç bir şey dönüyor.
Peki hemen Arif Aslan'a dönmek istiyorum bu konuda.
Dolayısıyla
Böyle bir şey olabilir mi? Dini kaynaklar bu konuda böyle bir öngörü var mı? Bir işaret var mı?
Aç tavuk onlar. Dara ambarında görüyor kendilerini sürekli. Yüzyıllardan beri de belki bu İstanbul fethedildikten sonra hep bu rüyayı görmüşler. Böyle bir şeyin olabilmesi için bir kere her şeyden önce İstanbul'u değil Anadolu'nun tamamını ilgilendiren bir mevzu bu. Bunu yok saymaları lazım. Çünkü onlar zaten Bizans'ı ellerinden kaybettikten ve İstanbul'dan çekildikten sonra, Konstantinopolis'tan çekildikten sonra bunun intikamını almak için, işte efendim nedir onların Megola idealarını gerçekleştirmek için ya da İsrail'in Büyük Orta Doğu projesinde kendilerine pay çıkartmak için bu tür senaryoları var, rüyaları var. Fakat ondan daha önemlisi şu var. İsrail böyle bir şeye girerse, Türkiye ile başını belaya sokarsa kendini kaybeder. Çünkü kendisi kaybeder. Çünkü buna bizzat İslam kaynaklarında Hazreti Peygamber'in işaret ettiği hadisler devreye girer.
Nasıl geçiyor hocam burada?
Mesela Hazreti Peygamber Aleyhisselam gargat ağacı hariç diyor, yeryüzünde Yahudileri haber vermeyen hiçbir taş, ağaç kalmayacak diyor. Hatta diyor gargat ağacı bile diyor Benim arkamda bir tane Yahudi var, gel öldür diye bunu haber verecek diyor. Yani Yahudiler yeryüzünden temizlenmesiyle alakalı böyle şeyler var.
Ama Arif Bey şimdi ama şu da önemli.
Bunu bir saniye şunu söyleyeyim ondan sonra.
Bu hadis sağlam mıdır?
Yok şimdi bak onu söyleyeceğim. Bunu kendilerine söylüyorlar. Onların kabalistleri bu mevzuyu inceliyorlar. Diyorlar ki siz asr-ı saadetteki Hazreti Ömer dönemindeki Müslümanlar olun. Biz zaten hiçbir şey iddia etmeyiz, teslim oluruz diyorlar. Yani
Hazreti Ömer onlara iyi davranırmış diye.
Hazreti Ömer onlara çok iyi davranmış.
Hatta Yahudiler Hazreti Ömer'i severlermiş, değil mi?
Hazreti Ömer'in adaletinden istifade ettikleri için kendileri.
Kudüs'te zaten o zaman alındı.
Zaten oraya geldiklerinde Yahudilerin hahamları Hazreti Ömer Revan Nehri'ni geçerken bildiğiniz gibi çok adil bir insan olduğu için hizmetçisiyle devesine binerek geldi münavebeli olarak ve elbisesinin 14 yerinde yamalık vardı Hazreti Ömer'in.
Hazreti Ömer döneminde. Evet. Evet. Evet ama Arif Bey,
Hazreti Ömer deveyi çekiyordu. Hahamlar ellerini öptüler. Dediler ki neden halife atın üstün, bineğin üstün?
evet.
Hayır dediler, Ömer eğer 14 yerinde elbisesinde yamalık olmasaydı ve devenin üstünde gelseydi biz bu anahtarları ona teslim etmezdik dediler.
Vermezdik diyorlar. Evet. Ama şu hadisi de düzeltelim. Şimdi bu hadis çok sağlam bir hadis değil.
Şimdi sağlam veya değil yani.
Yani Peygamberimiz gerçekten de böyle bir şey söylememiş olabilir.
Hayır hayır.
Değil mi?
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum.
Çok antisemitik bir
Evet.
Yani
Yani
hadis bence.
Sağlam
Çok antisemitik
değil mi?
Ertan
yani.
veya değil, onlar böyle bir şeye kalkışırlarsa bunu inanan bir sürü insan var, bunu gerçekleştirmek için can
Bey
ya şimdi burada
atarlar.
de burada bir şey söylemek
Bunu
problemler şöyle,
istiyor.
diyorum yani.
Buyurun.
aslında biraz daha gerçekçi bakmak lazım konuya.
Evet.
Hani ben Ömer'in yaklaşımını daha doğru buluyorum. Mesela Fatih sen dedin ki işte Yunanistan'da 8 sene önce birisi söyledi. Hadi ben bir şey söyleyeyim. İnternete girin, Erten Özyiğit'in söylediklerine bakın. 2001 yılında da ben dedim ki Türkiye dünyanın en önemli ülkelerinden biri olacak. Ekonomik olarak da siyasi olarak da. Şimdi ben de mi bir kahin oldum?
Şimdi
Şimdi bakın
Ya zaten İslam
o bir
bir
kehanetine iyi
kahinlik.
dakika, tabii bakın şimdi
bakmıyor.
Şimdi bakın.
olayları başka yerlere karıştırmayın.
Temelde iyi bakmıyor zaten.
Yok yok, hiçbir şey karıştırılmıyor.
Şimdi kahinlik meselesi ne zaman sona erdi? Yani gayipten haber demek değil mi?
Vahyin gelmeye başladığı andan itibaren.
Tabii bravo. Yani bir kere bunları tartışalım.
Yani o başka.
Kahin dediğiniz konu, kahinlik dediğimiz konu ne zaman sona erdi? Şimdi biliyorsunuz cinler ve ifritler kutsal kitabın yani Kur'an-ı Kerim'in dünyaya indirilmesinden önce haber alıyorlardı. Yukarılara çıkıyorlar, diyorlardı ki işte hatta bravo tabii aynen orada yazılanlardan haber alırlar derler.
Levh-i mahfuza kadar belki
Şimdi bundan sonra ne oldu? Kur'an-ı Kerim'in indiğinden sonra gayipten haber diye bir şey yok. Bir kere bravo, çıkan cinlerin hepsi, hayır efendim şöyle diyelim belki daha da doğru olabilir.
gökyüzüne çıkan cinniler taşlandılar. Yok edildiler atmosferde. Evet.
Şaika diye bir sınır kondu onlara.
Evet, evet, evet.
Doğru mu hocam?
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi şaikadan sonra ne oldu? Şaikadan sonra cinler insanları, daha doğrusu cinleri kullanan iyi niyetli veya kötü niyetli Onları kullanan, şimdi kahinlere, efendilerine yalan haber söylemeye başladılar.
Arraflara ve kahinlere.
Çünkü niye? Yaranmaları lazımdı. Şimdi dolayısıyla hani Arif Hocam buradayken çok bunları benim söylemem yanlış olur ama bakın efendim şöyle söylemek lazım.
Yok lütfen. Beni yok say. Yok say. Evet.
Gayipten haber almak, şimdi bu bir olasılık mıdır? Yani iki tane şeyi çok iyi tartışmamız lazım. Bir defa şöyle yapalım. Geleceğe projeksiyon yapmak, yani bir bilimi kullanıp geleceğe projeksiyon yapmak kahinlik midir? Yoksa gerçek anlamda geleceği bilmek mi kahinliktir?
Bu arada Ertan Bey, siz de Uluslararası Stratejik
Şimdi ben bunu
İletişim Ajansı'nın başkanıyım.
İletişim Ajansı'nın başkanısınız.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Dedim ki stratejisyenler de bununla ilgili bir takım öngörülerde bulunabiliyor.
Yani niye öngörüyoruz? Şimdi şöyle bakın.
Öyle diyor ya zaten.
Yani bakın biz eninde sonunda dünyanın hemen hemen çok ülkesinde faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
Buradaki faaliyetlerden bir tanesi şunlar kesindir. Bakın bunları emin olun. Bir ara hatta bu Soğuk Savaş döneminde cinler çok kullanıldı. Yani veyahut da diyelim ki bir şekilde o enstrümanlar çok kullanıldı.
Gece serbest.
Ne anlamında kullanıldı? Şöyle bakmak lazım. Mesela ben bir ülkeyim. Diyorum ki Rusya'da olacak şeyden haberdar olmak istiyorum.
Peki askeriye kullandı mı bunu?
Tabii efendim çok fazla kullanıldı.
Tabii.
Yani
CIA'nin kullandığını ama CIA'nin klervoyanları, yani duru görü yeteneği
FBI'nin bile kadrolu.
tabii bravo, duru görü burada çok
olan insanları kullandığını.
Gece serbest
önemlidir.
ama bir türlü de
Güçlü enerjisi olan insanlar
Süleyman Bey.
Ama bir de
kendileri bu şekilde. Yani
Şu anda peki mevcut hala askeriye bahsettiğiniz yerler hala kullanılıyor mu?
evet. Evet. Tabii kullanılıyor.
bunlar bir komplo teorisi olamaz mı?
Şimdi bakın efendim.
Yani iddialar.
Ben aslen bir komplo teorisyeniyim biliyorsun Ömer.
Evet, peki yani mesela bu CIA'nin hep adını karıştırdı.
Yani
Dediler ki efendim işte Amerika Afganistan'da dağlara giremedi. Taliban'a karşı işte gizli güçler kullanmaya çalıştı diye. Bunlar bazı haberlerde ben gördüm ama bana çok gerçekçi de gelmedi yani bir yandan.
şimdi bu soruyu bana sorduğun zaman şöyle diyelim. Şimdi bakın geçen gün arkadaşlarla konuşuyoruz. Yani ben iPad'imi açtığım zaman her an yeni Google Chrome yeni bir şey çıkartmış. Bir basıyorum zart diye beni buluyor.
Evet.
Şimdi bir şey söyle. Yani bu akıla uygun bir şey mi? Amerika Taliban'ın yerini bilmeyecek. Bunları geçin. Yani bir stratejisyen olarak söylüyorum ben size. Bunları geçin.
Google Earth'te bile bulabilirsin onları yani.
Yani bugün herhangi bir Amerikan karşıtı düşmanı şu andaki bizler de dahil olmak üzere bizi her an hissederler ve bulurlar. Bu teknolojiye sahipler.
Ama Ertan Bey tamam ben de güçlü olduklarına inanıyorum ama ben kesinlikle bunun da biraz abartıldığını ve onlara bir megalomanlık yüklendiğini düşünüyorum.
Bunların hepsi yani bu kahinler kullanıldı mı yanlış bir şey. Evet.
Amerika her an ben mesela söylesem bulamaz. Bir hafta ben kaybolurum veyahut da bakın mesela işte Bin Laden uydudan, ya uydu görüntüleri de sürekli sizi takip etmesi, ancak üzerinize bir verici taşımanız gerekiyor.
Uydudan bulamaz mı mesela?
Bir çip.
Yalnız vericiyle ilgili şeyler değil ama onlar.
Yani çiple mesela mikroçipler
Tabii
Tabii yani
var.
yani
ama mesela bu dağlarda
Evet.
mikroçipleri falan bunlar...
bulamadılar. Afganistan'da bak mesela dağlarda bulamadılar diye ben.
Bakın şimdi şöyle yapalım. Yani Şimdi tabii benim konularım olduğu için şimdi ezoterizmin dışında bir şeyler oluyor.
Evet.
Şimdi bakın, bulamadılar mı, bulmak istemediler mi?
Bulmadılar. Yani.
Bunu tartışırsak şimdi şöyle bakalım. Afganistan, Amerikan Afganistan politikası bulamamak üzere kuruluydu zaten. Ya bu başka bir konu. Hani kehanetin dışında bir iş. Hani şöyle diyebiliriz. Ya işte Afganistan'da hani ben de diyeyim ki Ruslar yenilecekler. Ondan sonra da Amerikalılar girecek filan. Hani bir kahin olarak söylemiş olayım. Hayır. Yani şöyle bakalım, hani sistemi global açıdan baktığımız zaman ben şöyle bir özetleyeyim isterseniz, seyircilerimiz de çok rahat etsinler. Şimdi bakın. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerikalılar ve Ruslar dünyayı paylaştılar. Aynı çizgi çizer gibi. Yani belli. Batı Almanya, Doğu Almanya. Kaç tane nükleer silah var? Ahmet, Ömer şeyde.
Yani Türkiye'de de daha sonra Türkiye'de mesela Türkiye'de konuşlandırıldığını ve söylenmediğini 40 yıl sonra ortaya çıktı.
Ne kadar var? Bir tane atıldı mı diyorum ben size. Bir tane atıldı mı?
Evet.
Bütün iş korku imparatorluğu üzerine kurulmuştur ve dünyanın paylaşımı üzerine iki kutuplu bir dünya idi. Sonra dediler ki işte Rusya'daki devrimden sonra Glasnost filan güzel şeyler bunlar. Ondan sonra dediler ki sistemi değiştirelim. Sistemi ne yapalım? Tek kutuplu dünya üzerine kuralım. Bunun üzerine kurduklarında kim kaldı? Amerika.
Globalleştirdiler.
Globalleştirdiler. Bakın belki ezoterik davranış olabilir.
Bunu kimler, bir dakika, bunu kimler karar veriyor? Onu...
Şimdi şöyle bakalım. Yani burada Amerika dediğimiz Amerika diye bir şey yok. Amerika'da da kutuplar var. Yani mesela bu globalizmin eşittirliği evangelistlerle aynı şeydir.
Hayır, o tek kutuplu bir dünyaya karar veren kim? O nasıl bir güçtür ki
İlluminati.
Şimdi bunları hani
o kararı, şimdi onu soruyorum ben.
Çok
biraz
Evet.
evangelist dedim bak. Çok anahtar bir kelime söyledin.
tamam.
Evangelist kimdir? Bush evangelist miydi?
Bravo, evangelisttir.
Bunlar kıyameti koparmak için çabalayan bir takım insanlar mı?
Bravo. Tabii evangelizmin ruhunda
Yani
Evet.
zaten şöyle vardır. Yani evangelizm ne demek? Bir kere öyle bakalım isterseniz.
evet, İncilci yani, müjdeci.
Evangelizm aslında İncil'i devamlı
Evet.
İncil yazan.
kullanan anlamında demek.
Mesela az önce çıkan vaiz, az önceki çıkan vaiz evangelist olduğu söyleniyor.
Her işte evangelizm. Evet. Evet.
Ve adam kıyamet savaşından bahsediyor.
Ama bu
Evet.
Türkiye diyor, İsrail diyor, Rusya, İran.
Bakın efendim şimdi
Bununla ilgili de VTR'miz olacak ilerleyen
derin İncilciler diyelim.
Bunlar peki, bunlar bazılarına göre
dakikalarda. Evet.
Yani
Mesih'in gelmesi için kıyameti koparmaya çalışan bir grup olduğunu, İsa Aleyhisselam...
tam evangelizmin zaten temelinde Mesih'in hızlı bir şekilde gelmesi yatar.
gelmesin.
Ama bana da bu biraz komplo teorisi gibi geliyor.
O zaman
Yani Hazreti İsa zaten eğer Allah izin verirse zaten gelir. Ama onların bunu hızlandırması mümkün müdür?
O
Yani zaten kaderde planda olan bir şey değil mi?
Vallahi evangelistler de çok memnunlar bu tür işte komplo teorileri yüzünden.
Yani
isterseniz şöyle yapalım.
Ben de biraz fazla güç
Onlara da bir güç yükleniyor, anlatabiliyor muyum? Yani şimdi
Sayın Yılmaz,
yüklenmiyor mu onlara?
Bush nedeniyle.
şimdi evet.
evangelistlerle ilgili ilerleyen dakikalarda tabii bir takım iddialar da var. O konuya geçeceğiz ilerleyen dakikalarda.
Sen bizi toparlamazsan biz
Ondan dolayı şu anda Sayın Fatih Yılmaz'ın şöyle bir iddiası vardı.
dağıtırız.
Atlantis kayıp kıta Karadeniz'de.
Bu iddiayı,
Bu benim iddiam değil.
Ben kesinlikle katılmıyorum.
bunun kaynağı nedir?
Bu benim iddiam değil.
Onu bir öğrenebilir miyiz sizden?
Ben onu şöyle söyleyeyim. Bilim adamları
Diğer konuya da ilerleyen dakikalarda tekrar geçeceğiz.
Daha önce ben bu arada daha önce de haber olarak yayınlandığını hatırlıyorum.
evet.
Ama Nuh Tufanı'nın da Karadeniz'de olduğunu söyleyenler olmuştu. Gerçi yani çok bu ne çıkıyorsa Karadeniz'den çıkıyordu.
Ya zaten Nuh Tufanı'nın da evet.
<laughs> Yani şey tufan, gemi.
Hayır, yok. Karadeniz'den filan çıkmıyor ama yani bütün Ağrı Dağı'nda aranmasının filan nedeni de budur zaten
Ben kesinlikle katılmıyorum bunlara.
Peki siz o zaman anlatın.
geminin. Yani biliyorsunuz.
İddiayı o zaman konuşalım.
Mesela nasıl?
Mesela Karadeniz'de hazineler mi var?
Evet.
Veya
Şimdi şöyle, iki tane bilim adamı, ben isimlerini de söyleyeyim. Christian Scope adlı bir bilim adamı şöyle söylüyor. Nuh tufanı Atlantis'in sulara gömülmesiyle oluşmuştur diyor. Bunu da şöyle söylüyor. Daha önce de Pittman ve Ryan, Amerikalı iki bilim adamının sözü, İstanbul Boğazı'ndan gelen tuzlu su ile İstanbul Boğazı'nın bir deprem sonucu oluştuğunu söylüyor. Ve Nuh tufanı bu taşkın nedeniyle ortaya çıktı diyor. Daha sonra iki Bulgar bilim adamı Petko Dimitrov ve Dimitar Dimitrov, Pittman ve Ryan'ın tezini doğrulayan bulgulara rastlıyorlar.
ama bu çok biraz Fatih Bey, ama bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bir saniye.
Çok uçuk şeyler, birbirlerinden çok bağımsız şeyler bunlar.
Çok uçuk bir iddia değil. Şimdi mesela Boğaz'ın o şekilde oluştuğunu söylüyor. Boğaz benim bildiğim kadarıyla zaten yani 5000 yıllık geçmişi yok mu?
Yalnız ben bir dakika olayı bir söyleyeyim. Bir Karadeniz haritası koyabiliyor muyuz?
Bir bakalım ama yok, ben iddiada şuna takıldım.
Bir Karadeniz haritası koyabiliyor muyuz şeye?
Boğaz dendi.
Tabii şu anda arkadaşlarımız DSP'yi hazırlıyorlar.
Boğaz'da mesela şimdi 4000-5000 yıllık kazılarda şeyler çıkıyor.
Evet.
Şu anda da biliyorsunuz Yenikapı'da da var bu.
Biliyorum.
Arkadaşlar o görüntüleri görebilirsek az önceki harita.
Halen çalışmaları var. Çok binlerce yıl öncesine dayanan ama bu kişi diyor ki efendim Nuh Tufanı kişiler.
Kişi değil, kişiler. Bilim insanları. Yani aşağı yukarı 4-5 tane
Biraz tartışmalı bir iddia gibi geldi bana.
Ben yani hiç
bilimsel kitaptır.
Fatih Bey bunlar ama
katılmıyorum bu konuda.
Bir
çok
Ertan Bey neden
Karadeniz haritası
Yani
katılmıyorsunuz peki?
görsek ben
şimdi şöyle bakalım. Şimdi
Evet.
bir saniyede bitireyim de ondan sonra.
konu, evet lütfen.
Tamam.
Şimdi asıl olay şu. Atlantis'in orada bir kıta, bir kara anlamında olduğunu söylemiyor. Karadeniz'in etrafındaki alan Atlantis'i oluşturuyordu. Ve taşkın sonucu buralar sular altında kaldı diyor. Nitekim Romanya'da, Ukrayna'da ve bizim Sinop'ta bulunan birçok kazılarda o döneme ait olduğu sanılan bazı bulgulara rastlandığı söylenir.
Buna katılıyorum.
Ve şu anda Sinop'ta hiçbir yere dalamazsınız. Yasaktır.
Evet.
Bir dakika, bir
hazine
Yasaktır.
dakika.
Yasaktır.
arama falan yasak yani.
Sinop'ta peki Sinop'ta yasaklanması sebebini siz Atlantis'e mi bağlıyorsunuz?
Hayır, evet dalamazsınız. Hayır değil. Orada bazı batıklar falan var.
Değil, değil mi?
Götürüyor
Anladım.
Evet.
millet falan diye. Ben Karadeniz'i bir haritasını görebilsem veya...
89'da bulundu o batıklar.
Ama Fatih Bey Karadeniz'de olsa şimdiye kadar çıkmaz mıydı? Yani şimdi tamam
Şimdi bir tek görüntüler var.
Hayır bu değil. Yani şimdi
Atlantis kayıp kıta ile ilgili.
ben de istiyorum Karadeniz'den çok güzel bir şeyler çıksın.
Ya şimdi
Hazineler veyahut da geçmiş medeniyetlerin izleri çıkabilir. Ben de sevinirim ama
bakın yoksa şu. Yani söylenen aslında Karadeniz'in şu olduğu, Şöyle görebiliyorsak.
Monitöre çevirebilirsek.
Evet. Yani zaten ekranda verdiler herhalde bazı. Yok, ha, yok verilmedi çok fazla ama
Verdik mi?
Benzeri vardı.
Karadeniz'in aslında bir göl olduğu ve etrafındaki yerlerin Atlantis'i oluşturduğu iddiası var.
göl olduğunu mu öne sürüyorsunuz?
Ben buna hiç katılmıyorum Ömer.
Siz
Ertan Bey neden
Yani bakın
katılmayabilirsiniz.
katılıyorsunuz?
şimdi.
Bu şimdi
Evet.
Ya şimdi bir kere şöyle gidelim. Yani şimdi Atlantis diyoruz. Nuh tufanı diyoruz.
Evet, kısa bir reklam arasından sonra tekrar buradayız.